1979 yılında temeli atılıp 1989 yılında hizmete alınan binanın depreme dayanıklılık açısından ciddi sorunları vardı. Türkiye'nin spor altyapısını güçlendirme hamlelerimiz çerçevesinde burayı yıkıp yeni baştan yapma kararı aldık. Yeni projemizi bir spor salonundan öte her açıdan göz kamaştıran modern bir spor kompleksi anlayışıyla planladık. Bu görevi de yaptığı binalarla ülkemizin yüz akı olan TOKİ Başkanlığımıza verdik. TOKİ Başkanlığımız, Gençlik ve Spor Başkanlığımızla işbirliği içinde süratle çalışmalarına başladı. 2021 senesinin Kasım ayında ihalesi yapılan inşaat projemizde kısa sürede çok büyük ilerlemeler kaydettik. Bugün hep birlikte spor kompleksinde gelinen aşamayı sizlerle gördük, inceledik. Yürütülen çalışmalar hakkında detaylı bilgiler aldık. Türkiye'ye ve Türk sporuna yakışır muhteşem bir tesisi İstanbul'umuza kazandırıyor olmanın heyecanını yaşıyoruz. Sizlerin de gördüğü üzere sağlam, güvenli, çevreye uyumlu, UEFA standartlarına sahip yeni spor kompleksimizin inşaatı devam ediyor. Tamamlandığında inşallah Türkiye'nin basketbol gelişim merkezi olacak projemizin öne çıkan bazı özelliklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Merkezde 10.000 kişilik spor salonu, 1.000 kişilik antrenman ve maç salonu yer alıyor. Bunun yanında yılda 8.000'den fazla müsabakanın yapılacağı 3 adet altyapı salonu bulunuyor. Ayrıca sporcu ihtiyaçlarına göre tasarlanmış bir otel ve kamp merkezimiz mevcut. Toplu ulaşım hatlarına, İstanbul'un tarihi dokusuna ve surlara uyumlu bir mimarisi olan yapı 22.000 metrekare toplam yeşil alana sahiptir. Toplam 150.000 metrekare inşaat alanı, 68.000 ihale alanı olan tesis içinde basketbol müzesi, basketbol kütüphanesi, mescit, alışveriş, konser ve yeme içme alanları ile otopark vardır.
Basketbol Gelişim Merkezimiz sadece maç oynanan bir yer olmayacak. Burası maçlar, turnuvalar, yerli ve uluslararası organizasyonlarla 24 saat yaşayan bir spor kompleksi olarak ülkemize hizmet verecek. Yani daha açık, birçok etkinliğin yapılabileceği salonlar olarak hizmet verecek. 1,5 yıl önce inşasına başladığımız merkezi inşallah 2024 senesinin Mart ayında Türk basketbolunun hizmetine sunmayı planlıyoruz. Değerli arkadaşlar, son 21 yılda Türkiye'nin spor altyapısının geliştirilmesine verdiğimiz önem ve bu amaçla yaptığımız yatırımlar herkesin malumudur. Ülkemizdeki toplam spor tesisi sayısını 1575'ten 4340'a yükselttik. Sentetik futbol, basketbol ve voleybol sahalarını mahallelere kadar yaygınlaştırdık. Atletizm pistlerimizin sayısını 12'den 59'a, yarım ve tam olimpik yüzme havuzlarımızın sayısını ise 46'dan 622'ye çıkardık. Spor salonlarımızın sayısını ise 372'den 904'e getirdik. Altyapı yatırımlarını sporcu yetiştirmeye yönelik projelerimizle destekledik. Her yaş grubundan insanımızı spor yapmaya, muhakkak bir spor dalıyla düzenli bir şekilde ilgilenmeye teşvik ediyoruz. Çalışmalarımız neticesinde lisanslı sporcumuz 278 binden 14 milyon 200 390 bine, faal sporcu sayımız ise 206 binden 4 milyon 315 bine çıktı. Bu sporcularımızı yetiştiren antrenör sayımız ise 308 bini buldu. Spor kulüplerimizin sayısı 6035'ten bugün 21.500'e geldi. Ülkemizin uluslararası spor müsabakalarındaki başarı grafiği de yıldan yıla yükseliyor. Tokyo 2020, 1936'dan beri katıldığımız olimpiyatlar arasında en fazla madalyayı kazandığımız olimpiyatlar oldu.
Daha önce doğru düzgün varlık gösteremediğimiz branşlarda bile hamdolsun artık sporcularımız kürsüye çıkıyor, madalya kazanıyor, İstiklal Marşımızı tüm dünyaya dinletiyor. Hemen her hafta farklı bir spor dalında sporcu ve takımlarımızdan müjdeli haberler alıyoruz. Paris 2024 yaz olimpiyatlarına yönelik hazırlıklarımızı da yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. Tokyo'daki başarımızı inşallah Paris'te perçinleyeceğimize inanıyorum. Türk sporunun özellikle basketbolumuzun gelişmesine verdiğimiz önemin en güzel göstergesi işte bu tesistir. Abdi İpekçi Basketbol Gelişim Merkezi'nin inşasında ter döken mimarından mühendisine, işçisine, tüm kardeşlerime şimdiden teşekkür ediyorum. Ve şimdi de sözü sizlere veriyorum. Herhalde soru yok. O zaman ben size topları vereyim. Getir bakalım.
Kim kalemiz?
2024'ün Mart ayında bitiriyoruz. Şahit olun. Hep beraber şahit olalım. İnşallah herhalde 2024'ün Mart ayında bitiriyoruz.
Kalkmayın arkadaşlar. Foto lütfen.
Şahit olun. Hep beraber şahit olalım. İnşallah herhalde
<laughs>